Huu. <laughs> Başka bir yere mi gidelim? Hadi gel. Kapıdan çıkacağız. Kapıdan çık. Tamam, kapıdan çıkalım. Koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Hangisi? Hadi gidelim. Buradan çıkabilirsin anneciğim. Gel buradan. Bak şuradan basamaklardan. Şuradan çık. Koş. Çık bakalım hadi. Buradan çık anneciğim. Buradan çık, tamam mı? Buraya gel. Alp. Buraya gel anneciğim, tamam mı? Hadi çık bakalım. Hadi bir koş şöyle hızlıca göreyim seni. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Köşeden bir daha çık şimdi. Köşeden bir daha çık. Hay anneciğim. Gel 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 gel. <laughs> Hadi koş bakalım, oradan çıkamazsın. Yandan çık. Koş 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 anne. Gel. <laughs> Hadi gel başka bir oyuncağa gidelim, olur mu? Gel. Hadi çıkalım buradan. Çıkalım.
<laughs> Huu. Büyükten de kayabilirsin anneciğim. Büyüğe bin. Ona binmeyelim. Gel başka bir şeye binelim hadi gel. O küçüklere göreymiş gel. Buradan kayabilirsin bak istersen. Ona çıkabilir misin? Hadi dene bakalım buradan.
Sen.
Oraya ben çıkamam. Sen denemek istersen çıkabilirsin bak buradan. Buradan yukarıya doğru çıkmak istersen. Anneciğim oraya ben çıkamam. Bak sen buradan çıkacaksın tamam mı? Buradan çık sonra buradan böyle çıkacaksın. Böyle yukarıya doğru çıkabilirsin. Yapmak ister misin?
Bir yerde.
Kim?
Baba.
Baban kardeşine bakıyor. Hadi bakalım.
Can.
Hadi çık yukarıya doğru. Oradan da yukarıya evet. O zaman çıkmayacaksan in başka bir şeye gidelim. Hadi gel. Gel bak senle başka bir şeye gideceğiz. Tut elimi, tut elimi gel. Hadi bunlara koş madem. Bunlara çıkalım. Koş, koş, koş. Koş. Buradan çık. Anneciğim gel buradan çık. Annem Alp gel buradan çık gel. Buradan çık. Koş. Devam et, devam et. Çık anneciğim. Ha?
Sen çık.
Be- benim gelmem oraya yasak ama orası küçüklere göre. Hadi çık. Ha?
Çık.
Tamam hadi çık sen. Ben seni bak burada bekliyorum tamam mı? Aşağıda bekliyorum seni bak burada. Evet. Aferin benim oğluma. Gel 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 gel. <laughs>
Şimdi öbürkü
Ela, Ela.
<laughs> Kayacak mısın bir daha? <laughs> Çık hadi. <laughs> Hayır. Kalk. Anneciğim gel, büyük olanlara gidelim. İleride daha büyükleri var. Hadi gel. Gel onlara gidelim gel. <laughs> Gel koş. Koş önden. Bekle, kapıyı açalım. Gel. Hop. Gel. Bak burada burada koş koş koş. Düz koş. Bak karşıda, evet koş. Koş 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 karşıda gel. Anneciğim burada burada gel. Bak burada koş. Trambolinlere doğru koş bakalım. Koş koş koş. Bak yukarıda gördün mü? Bak çok güzel burası, gel. Burası çok keyifli. Gel gel. Hop gel. Bak zıpla gel anneciğim. Gel gel gel. Koş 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 koş. Zıplayarak koş anneciğim. Evet. Gidelim hadi gel. Gel gel koş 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 koş. Koş. Bak. <laughs> Evet. Tuşları kapat. <laughs> Devam et, devam et. Zıpla, zıpla. Huu. <laughs> Ama sen yanlış yerde zıplıyorsun. Burada zıpla. Evet, evet. Huu. <laughs> Hadi gel ileriye doğru gidelim. Gel gel. Şunlara doğru zıpla, koş. Evet, devam et. <laughs> Koş anne. <laughs> Gel. <laughs> Popon acımadı mı? <laughs>
Ben gidiyorum.
<laughs> O kadar oyuncak arasından merdivenden kaymayı sevdik. Oo, ne kadar da hızlı koşuyorsun. Hadi bir daha. <laughs> Koş Alp koş. Huu. <laughs> İlla orada düşüyoruz ama. Oğlum ne kadar hızlı koşuyorsun sen öyle. <laughs> Hadi gidelim. Gel başka oyuncaklara gidelim artık.
Sayın misafirlerimiz, oyun alanı çocuklar için tasarlanmış olup büyüklerin kullanımına uygun değildir. Oyun alanı sıfır üç yaş
Geliyorum. Ah kafam. <laughs> Kafamı çarptım. Ben buraya göre fazla büyüğüm anneciğim. Devam et. <laughs> Aa, ben buradan nasıl geçeceğim? <laughs> Hadi geç bakalım. Oo, top mu buldun iki tane? Hadi geç bakalım, nereye gidiyoruz? Geldim, devam et. Devam et. Oradan çıkış var mı? Varmış bak. Hoppa. Devam et anneciğim, devam et. Devam et. Aferin sana. Harikasın.
<laughs> Yakalayamıyorum. Ben oradan kayamam bak, ben sana söyleyeyim. Oradan nereye gidiyorsun? Alp neredesin anneciğim? Yukarıdayım. Bay bay. <laughs> Buraya daha demin gitmiştik ama. Geldim. Hadi atla. İndireyim mi seni? İnebilir misin kendin? Evet. <laughs> Oo, Alp düştü. <laughs> Ben de sana atayım. At bana. Bana at. Anneciğim bana atar mısın? Bana at. At bana. <laughs> Alamadım. <laughs>
Ama
Huu. <laughs> Aa, al sana. <laughs> Aa, yakalayamadım. Aa, yine olmadı ama bir tane buldum. Atıyorum. <laughs> Aa. <laughs> Huu. <laughs> Zıpla gel gel. Gel buradayım.
Ayşe bir yerde.
Hadi çıkalım buradan gel. Gel çıkalım buradan. Atla. <laughs>
Sayın misafirlerimiz, oyun alanı çocuklar için tasarlanmış olup büyüklerin kullanımı.
Atla.
Değerli misafirlerimiz.
Ha gayret. <laughs> Hadi gidelim artık, gidiyoruz. Son kez ama, tamam mı? Hadi seans bitiyormuş artık, gidelim. Hadi anneciğim. Hadi gidelim, hadi gidiyorum ben. Hadi gidelim. Arkadaşlara görüşürüz arkadaşlar der misin? Bana bak. Bana bak, görüşürüz arkadaşlar de. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.